Merhabalar arkadaşlar. Ben öyle bugün sizlerle beraber Crafting John Blinding oynayacağız.
Bugün arkadaşlar bu çocuk okumayı bilmiyor. Drifting on blinding değil. Ne? Ne?
Sus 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 sus.
Ben bu sefer ko farklı kostümle gireceğim oyuna.
Ben Lali'yim yine.
Loli. Bak birazcık ciddi olalım Ali.
Aa!
Giriyorum oyuna.
Tamamen ciddiyim lan. Komedi videosu çekiyoruz burada.
Tövbe tövbe ya. Giriyorum, dur, skinim çok güzel. Bak bak.
Arkadaşlar bu iki de bir bana tokat atıyor. Bir, e, bir tane bir tane like bir tane like'la bunu bu, e, kendisi bu kendisine tokat atabilir mi?
Lan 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 lan. Lan.
Lütfen.
Lan altta savaşıyorum ben.
O
İskeletlerle cebelleşiyorum Ali.
ananı lan ben de üstte savaşıyorum. Ne var oğlum? Hı?
Ali zombi köylüleri öldürme sakın. Tamam mı?
Hoo! Gel lan.
Sen dışarıda savaşmaya devam et.
Yes. Aha. İskelet örümceğin üstüne binmiş.
O ciddi misin?
Evet. Oha.
Ben altta savaşıyorum.
Dur geliyorum. Arkadaşlar bu arada ma e, şey Marvel serimiz bitiyor. Ben belki Brawl Stars serisi atabilirim yarın. Sürpriz gelebilir. Ama size lütfen on bak çok bir şey istemiyorum. Sadece otuz otuz like gelsin. Bak bir şey istemiyorum. otuz like.
Ali baksana benim altıma pantolon aldım. Zombi öldürünce aslında zombiden çıktı. Burası çok Ali burası çok ışıksız. Burayı ışıklandıralım.
Işıklandırdık.
Of. E, oradaki meşaleyi koysana oraya maden.
İntikamını aldım.
Arkadaşlar bu arada bugün madeni ineceğiz. Aa buradaymış lan.
Ney buradaymış?
Bak bana, bak bana. Bak bana baksana bir. Meşale koy oraya. Zombiden çıktı.
Hmm.
Tamam burada bir daha zombi doğmasın. Gel biz gidek.
Doğarsa bebek doğar.
Gelin iniyoruz. Dur meş e, Ali sen meşale koyuyordun değil mi? Al.
Allah bereket versin.
E, şuradan şuradan değil oradan değil gel gel şuradan şuradan.
Muz yiyecekmişiz. Annen aradı.
That
Geliyor mu?
Geldim geldim.
Temizliyor ki.
Meşale koysana şuraya, birazcık karanlıkmış.
O bir şey değil ki aşkım o. Muzun kendi şeyi.
Tamam gel, koş koş koş. Bu bizim yer.
Hop. Arkadaşlar bu arada siz yokken biz madenleri kazdık kazdık.
Ee, Ali aşağıda su var, ben suya atlıyorum.
Tamam görüşürüz.
Sen suya tutturur musun? Atlar atlar mısın?
Tut, tutturdum.
Enderman var bu arada. Gel. Arkadaşlar bu arada Ali gaza geldi gitti, en zor modu aldı, yani yaratıklar falan doğuyor. Ve burada da iskelet var. Elmas buldum. Arkadaşlar bu bir on sekiz mağarası olduğu için burada elmas falan çok çıkıyor.
Aa öldüm. Öldüm ben, geliyorum.
Dur elması alayım ben direkt.
Hangi taraftandı?
Dur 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 söyleyemem şu anda çünkü eğil. Aliş iki tane çıktı.
Ben meşaleleri takip edeceğim.
Oynayabilir miyim? Lütfen. Lütfen.
iki, üç ne?
Onu.
Yok biz Minecraft oynuyoruz. Aliş üç tane çıktı.
Kerem Kerem nereden gidiyoruz?
Ver bakayım. Kim nerede? Sen şu anda neredesin bakayım?
Arkadaşlar Brawl Stars'ı yarın atabilirim Keremler. Sabah. Ee, can ya canlı yayın ya video.
Canlı yayın açamayız. Ee, abonen yetmiyor.
Hadi. Onu oynayalım.
Aliş ben ölmüşüm ya.
Nasıl?
Bir.
Dur bekle beni burada bekle, sen etrafa bak, ben direkt geleceğim.
İki. Bir. İki.
Ee, sen, sen beni oraya ışınlasana.
Bir. İki.
Dur bekle, ben öldüm öldüm.
Dört.
Creeper patlatmış.
Beş. Altı.
Beni takip et, dur orada bekle.
Aşkım tabletten oyun oynayalım mı?
Yedi.
Gel biraz azıcık tabletten oyun oynayalım.
Aynen sudan geç, sudan geç, sudan geç.
Anam.
Gel.
O zaman bunlar benim.
Anam.
Oradan değil ki.
Ben böyle koyuyorum.
Sudan bak, geldim geldim buradan Aliş.
İçime girme.
Girmedim. Gel. Elması buldum. Elması da kazdım. Üç tane elmas çıktı. Dur ben bir
Bana bir tane bana bir tane elmas kazma yapsana.
Bu makyaj bunda makyaj yapıyor.
yaparım sonra da. Dur bekle.
Ama sen sen yapmıyorsun.
Ben çöplerimi atacağım, gereksiz eşya.
O o seçiyor rengini.
Mesela. Dur dur sen, dur ben oraya
Bana ışınlan, bana ışınlan.
Bak ben
ışınlayayım seni.
Ay beni ışınla beni.
kendim yapmak istiyorum. Niye buna karışıyorsun?
Tamam, öyle de.
Ay sen sen beni, bana ışınlan.
Aa, şimdi temizleyelim.
Ee, nereye?
Ay, anayı.
Cicin olmazı.
Anayı. Ne?
Ver, ver ben yapayım.
Tamam geliyor.
Ana.
Dur bekle, ben çöplerimi atıyorum.
Her taraf karanlık.
Ama şey, sadece gözünü yapacağız
Tamam mı? Çünkü benim kafam.
Dur.
onda.
Bekle aşkım.
Uhu.
Bekle dur.
Gel Kerem.
Elmasları kazdım ben bu arada.
Bakalım.
Kerem gel.
İlk başta hepsini temizleyelim şuraları.
Neredesin bakayım? Tamam. Buradayım Aliş, buradayım. Atladım ki.
Tamam. Gel gidelim.
Gel bak şurada şuradaydı güzel şey.
Creeper'ları boş ver sen. Gel. Gidelim biz yolumuza.
Atla atla.
Oo, bizim iskeletçik buradaymış.
Ben atladım, ben aşağı atladım. Az önce öldüğüm yerdeyim. Elmasları bulduğum yerdeyim.
Ama bunu sen yapacaksın.
Dur geliyorum.
Bunu, e, bu işleri sen yapacaksın işte.
Aşağıya in aşağıya.
Aslında pek de sevmiyorum.
İndin mi aşağıya?
Geldim geldim.
Gel gel gel, buradayım buradayım. Oha oha.
Şöyle
Gel buradayım buradayım.
buna başlıyorlar.
Hani? Aa, altın altın. Altın buldum.
Kas kas kas.
Ee, sen bak.
Güzel. Güzel altınlarım. Hadi bakalım.
He,
Aliş bak ben şurada elmas.
Bende yirmi altın var.
anladım.
Sende kaç altın var?
Böyle.
İki.
İki mi?
Ben dokunmuyorum.
Güzel.
Burada da altın var. Sen kaz, ben şu Creeper'la ilgileniyorum.
Dur dur bir şey gördüm.
Tamam.
Neye dokunuyor?
Öldüm.
Ne dokunmuyor?
Beni ışınlasana oraya.
Anlamadım.
Dur bir şey yapacağım dur. Bir şey yapacağım. İki saniye bir şey yapacağım dur.
Şur, şuraya bak.
Ee, e, operasyon.
Şuraya bakalım.
Tamam.
Ben bunu yeni yükledim. O yüzden.
Işınlanıyorum sana.
Işınla. Zombiler beni geldi öldürdü.
Buradan bulalım.
Buna bakalım. Ayak gibi.
Ayağı, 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 ayağı temizleyecek.
Nereden gidiyorduk?
Şuradan beni takip et.
Kerem hatırlıyor mu? Canlı yayında bir tane kız bize gelmişti. Küfür, küfürler etmişti.
Ay küfür etmemişti. Bizi e, e, bizi
Ba sevgili olalım mı diye şey yapmıştı.
e, aynen ya.
Ge- Gerizekalı mıdır nedir o da? Şu an ya, ya bizim videomuzu izlerse?
Ne?
Ya bizim videomuzu izlerse?
Yok ya izlemez.
Hemen bitti burada.
İzlese bile ne yapacak sanki?
İki tane şey yapıp Ha?
Gelip evimize sanki bizi öldürecek evet.
İki tane şey yapıp bitti hemen.
Gerizekalı.
Aliş gel şurada suya atlıyordu. Lan su yok mu şurada?
Dur dur de, de, demir buldum.
Dibini boş ver biz.
Reklam çıkma reklam.
Yarım kalbim var Aliş. Aliş yarım kalbim var.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on iki,
Hii. Buradan atlasam ne olur acaba?
Dur dur atla.
on sekiz, on yedi.
Ma atlama.
Dövme yap bir tane.
Ya tam su. Allah kahretsin.
Dövme.
Boş ver gel.
Lan. Oo! Nasıl geldik lan buraya?
Ne oldu? Ben ışınladım seni. Yiyecek bir şeyimiz yok.
Cumhur.
Ben örümcek gözü.
Cumhur.
Şimdi
Dur bekle, ben birazcık yemek avlayacağım.
<laughs>
Yemek avlayacağım dur. Hayvan avlayacağım. Sen orada maden yap.
Maden.
Ay anay.
Sen o
Bekle ben dışarı çık. Sen madenin... Bu arada benim işim çok kısa sürüyor ya, biliyor musun?
bilmiyordum.
Ben çok hızlı yapıyorum yemek işini.
Aa! Aa! Yok buradan değildi.
Hangisini? Yine bunu mu? Prenses mi? Beyaz kız mı istersin?
Hı.
Siyah. Sadece bir tane var. Ay, iki, üç, üç tane.
Ben yeni öğrendim. Neyse. Bu güzel şey. Tamam.
Allah kahretsin.
Aliş ben bir sürü yemek topladım bu arada.
De böyle olsun.
Bizim evin önünde baya bir tavuk varmış he. Hepsinden de iki, ikişer, üçer, üçer kadar çıktı.
Hmm. Aa, pembe olsun.
Geliyorum. Dayan.
Göz rengi.
Adamın Oho!
Göz rengi yapalım ilk başta.
Geldim, sana yemek vereceğim. Dur yerinde dur. Arkandayım.
Yaşasın, oku aldım.
Yıllardır kirlenmiş.
Ok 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 aldım.
Bende de var, dur. Sana yemek atıyorum.
Tamam, bu olsun. Aşkın mekanı.
Al.
Teşekkürler tavuk.
Arkanda bir tane daha var. Al koş. Acıktığında ye. Video kaç dakika oldu?
Bakayım. on bir dakika.
Abi birazcık dur.
Sen sürmüyorsun, basıyorsun.
Biz bunu otuz dakika yaparız ya.
Ha.
Oluyor.
O kadar da değil, yayınlanmaz o video.
Hep böyle bas, oluyor, bas, oluyor.
O kadar bence.
Ölmedim.
Uhu.
La lapis lazuli.
Ya.
Dur bekle. Güvenli bir alana ışınlayacağım seni. Gel.
Aynen, senin yanın güvenli bir alan. Bravo.
Ben çok iyi oynuyorum.
Bunu Japonlar bile bulamazdı be.
Ben Minecraft'ı çok iyi oynuyorum.
Arkadaşlar Kerem'e bir alkış yani. Kerem
Ulan ben
Buraya
Kerem'in Japonları bulamayacağı bir
Minecraft'ı iyi oynuyorum. Hayır hayır. Benim yanım güvenli diye demedim ben.
Bitti.
Orası kapalı alan diye dedim.
Tamam, şimdi bakalım gel sen.
Bismillah. Oy, suya atladım.
Mutfak hemen mutfağın girişinde.
Sen kimin kuzenine bulaşıyorsun oğlum ya?
Dur canım yarım kalp. Yarım kalbim kaldı.
Mutfağın girişinde o sepetler var ya, o sepetlerin yanında, kapı tarafında.
Gelin ne?
İnternet gitti.
Ana. Uhu.
Bana ışınlanıyor.
Yıllardır kirlenmiş aşkın var bende.
Kerem geldi. Oha!
Aklımda kaldı.
İskelet versus diğer iskelet savaşı.
Yalan gönlünde. Beni terk edip de gittin.
Altın zırhlı öldü. Aliş bana bak, full altın set oldum.
Sen gel, sen kolaysın. Sen kolaysın.
Full altın set oldum.
Başka yok.
Bana da azıcık ver.
Onu nasıl vereyim?
Yok.
Alev et şunu.
Bir tanesi var yeter.
O da güzel.
İki kalp güzel.
Bana vurmasaydın iyiydi ya.
Tamam.
Buradan değil, buradan değil, buradan. Dur ben bir yemek yiyeyim lan, dur.
Meşale.
Şuradan aşağı iniyoruz, gel. Yavaşça, yavaşça.
Yarım kalbim kaldı.
Yavaşça, yavaşça.
Dur dur ben şurada bekleyeyim yarım.
Yemeğini ye. Sabahki yeri buldum.
Beş defa.
Sabahki yeri buldum.
Bağırma.
Yaş çok güzel.
Koş.
Tavuk.
Sabahki yeri buldum.
Tavuk.
Reklam git reklam.
Tavuk yam yam yam.
Reklam değil bu.
Sabahki yeri buldum. Gel artık.
Yavaş yavaş inmeye çalışıyorum.
Bileklik bileklik bilek.
Dur.
Kolye yani. Kolye. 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 Bileklik. Bilek. Bilek.
Öldüm.
Kolye. Kol. Kol.
Yeniden doğ.
Gel.
Kol. Bilek. Bilek.
Işıklattım, tamam gel.
Ne?
Sabahki yer bura.
Kol. Bilek.
Beni takip et.
Bilek.
Yol buldum.
Yaşasın sabahki yer.
Sabah.
Kolluk. Kol.
Karşıda elmas bulmuştuk, hatırlıyor musun?
Aynen arkadaşlar, bu arada biz bu server'e sabah akşam giriyoruz.
Yarın akşam da atabilirim.
Ama istediğim
Bilmiyorum.
İnternet iyi çekmiyordur.
çanta. Üç tane çanta.
Sen benim yanıma gelirsin.
Geliyorum, dur sen yol yapma.
Güzel.
Çık çık oradan. Sen lava koyuyorsun bloğu. Lavın içine koyma, çık.
Kalpleri dolar beyaz düşler.
Ben bu arada vurmadım.
Sen vurdun.
Her şey artık bizim evde.
Vallahi vurmadım.
Peri annem
Peri annem babam miniklerle.
Yani.
Hayat günler şeker.
İntikamı böyle acı olur.
<laughs> Sen buraya niye geldin?
Bak ben çok
Lan sen getirdin beni gerizek.
ben kaç tane yaptım?
Girdik. <laughs>
Bir daha zor bulurum. Bir daha zor bulurum onu.
Yıllardır kirlenmiş aşkım var bende. Aşkım
Zor buluruz onu. Dur bekle, bulmaya çalışacağım. Yerini biraz hatırlıyorum.
Başka bölümü
Eh.
Evet biliyorum. Hmm.
Bunda makyaj yapıyoruz herhalde. Ben de bilmiyorum. Aa, ben yapıyoruz yapıyoruz.
<laughs>
<laughs> Bak bu bir erkek çıktı.
Defne de o kadar oyun varken. You you. Aa.
Bu bunun için hazır.
Ki evet tamam.
İçin hazır.
Bir.
Berfin abla sen Stumble Guys oynuyor musun?
Yes.
Hiç oynamıyor.
Her kere oynamıyorum. Nereden biliyorsun?
Oynadığını hiç görmedim.
Kes.
Buradan değil de aşağıdandı.
Bak şu çok güzel.
Aşağıya iniyordu.
Ama şimdi çok şey. Ee,
Evet çok.
çok şey.
Burada bir yerde.
Ee, nasıl desem
Ya!
Allah'ım sen bana sabır ver.
çok kabarık kabarık. Hani gez, sadece bir gezmeye giderken bu giyinmez.
Yanına ışınla beni.
Işınlayamamdır.
Sanki sana doyamıyorum.
Bulayım o yeri.
Sana bir tane oyun yükleyeyim mi? Çok güzel bir oyun.
Aa buldum.
Niye?
Buldum.
Bu bitince.
Şimdi ışınla.
Dur bekle.
Bitirme.
Tamamlayayım oraya.
Oyun yükleyeyim. Çok güzel bir kız bulduğum oyunu.
Ya. Çek.
Dur. Atlasam ölmedim ölmedim. Tamam ölmedim.
Yıllardır kirlenmiş aşkım var bende.
Tamam ışınlıyorum.
Aşkımda gözlerim yalan gönlümde.
Hı.
Ben karanlık
Evet bura orası.
Elbise de var ama şey yok.
Bravo Kerem ya.
Parti de var.
Ya ben ne yapayım? Oyun kastı.
Parti var.
Ha nasıl?
Geldim.
Makyaj.
Şunu.
Makyaj.
Çık. Çık. Ya!
Pardon. Ya oraya blok koyacaktım.
Ya ben koyuyorum yolu, ben çekiyorum ya.
Gö gözlük gözlük olunca çok çirkin.
Ali sen yolu çekme. Sen çekemiyorsun.
Ama erkekler geldi. Up bu besin besin besin.
Şuradan. Şöyle.
Bulmamız lazım burada elmas.
Aa,
Her yere ara.
Ben Ruby'yi alayım.
ben sinirleniyorum böyle olunca.
Ya.
Söylemiyorsun bütün erkeklerin
Ya.
Abi.
Sen neredesin?
Buradayım, etrafa bakınıyorum elmas var mı diye. Ali iş tavana da bak, tavanda da elmas olabilir.
Ben de reston. Ben de reston.
Yer redstone ihtiyacımız yok. Daha elmas bulamadım. Hava düştüm. Geldim.
Bunda, bunda ama şey sen
Geldim.
İçime girme bari.
Ben ne yapayım? T P'lenince otomatik işine giriyor. Creeper. Yavrum gelme.
Anam.
şey yaptık.
Oo, anam. En kötü yere düştüm.
Ben burada savaş şey yaptım ya. Savaştayım.
Ben elmas bulmaya çalışıyorum. Ayrılabiliriz değil mi?
Evet evet.
Heh, söndü.
Bir geliyor
Gördüm ben seni.
Kakaç baby ananı iskelet.
böyle.
Çukupa çukupu esi kuçi ufen. Hi bakı kıpay senesi
Benim
Gördüm seni. Video kaç dakika oldu?
Dur sen bir oyun yükleyeceğim. Çok güzel.
Yirmi, yirmi bir.
Nerede Play Store? Play Store.
Baby young
Ah ah.
Neredeydi onu? Çok güzel sana bir oyun değil mi?
Toto time, one more cry.
Yani Store buydu.
One more time, one more cry. Two four nine, one more cry. Two four nine.
Elmas.
Nerede?
Yukarıda.
Ama o Elsa makyaj değil. Yapmıyor.
Makyaj. Makyaj.
Dur ulaşıyorum ben oraya.
Yani ne ulaşıyor?
Üste. Üst tarafa.
Ateş.
Makyaj.
Ateş.
Makyaj.
Bana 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 çıkma.
Bana bırak Aliş.
Ateş.
Bütün elmaslar bende.
Makyaj. Makyaj.
One more time, one more cry.
Aa!
Makyaj.
One more
Makyaj.
Dur, hangi hangi
time, you know.
Aliş bana blok at çabuk. Çabuk bana blok at.
hangisini yapacağım?
Dur ben elmasları alıyorum.
Ya Aliş ben alacağım.
Hangisini yapacağım? Hangi hangi?
Bana blok atarsa ben alırım.
You Al. Al.
Aşağı mı attın?
Al burada.
Sen geri alıyorsun. At. Bana at bana.
Hmm.
Ya başka yok.
Ona at. Ba- bana gelmedi. Geldi mi o? Yok gelmedi. Sende o.
Yok ki.
Bende bir sürü var.
Bunlar ne?
Onları ben atmadım. Ben sana altmış dörtlük attım.
Tamam altmış iki de olur.
Evet.
Bir saniye dur.
Ali sinirleniyor. Ali sinirlenme yavrucuğum.
Dur belki
Sinirlenme Ali, sakin ol. Ali sakin ol.
Ne yaptım?
<laughs> Ali sakin ol. Bu sorunlarımızı kavga ederek değil, konuşarak halledebiliriz. Ali tutuyorum seni.
Ya ham mı yaptıracağım doktorda?
<laughs> Ali sakin ol. Ali, Ali, Ali sakin ol. İnsanların üstüne.
Ne basır kalmışım. Kızın beyni gitmiş.
Ali insanlar.
Doğru söylüyorsun. Aliş çık.
Ali insanlar.
Aa!
Ben ne dedim? Çık dedim.
Ali kızma.
<laughs>
Ali, Ali insanların üstüne atlayarak.
Gerizekalı.
<laughs>
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer ananı sen de yapma. <laughs>
Kızma.
Ali kızma. Ali sakin ol.
Arkadaşlar beni seviyorsanız lütfen otuz beş like. Defne beni öldürüyor.
Ali kızma. Ali sakin ol. Ali.
Aa!
Lan video yapmazsan ben.
Aa!